Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese selam. Büyük sayılarla aranız nasıl bakalım? Bugün sizlerle dört, beş ve hatta altı basamaklı sayıları okuyup yazmanın bütün şifrelerini tek tek kıracağız. Hazırsanız haydi maceramız başlasın. Şimdi şu ekrandaki sayıya bir bakın. İlk bakışta biraz gözünüz korkmuş olabilir, değil mi? Ama hiç endişelenmeyin. Size söz veriyorum, bu dersin sonunda böyle sayıları okumak sizin için çocuk oyuncağı olacak. Evet, hazırsak dalalım bakalım. Bilmeniz gereken şey şu, büyük sayıların aslında bir gizli haritası var. Biz işe zaten bildiğimiz kısımlarla başlayacağız. Birler, onlar ve yüzler basamağı. Bunlar zaten cebimizde. Şimdi asıl olay burada başlıyor. Sayıları daha kolay okumak için onları böyle üçerli ailelere ayırıyoruz. İşte bu ailelerin adını da bölük diyoruz. Zaten tanıdığımız birler bölüğünün yanına şimdi yepyeni bir aile geliyor. Binler bölüğü. Bakın ne kadar benziyorlar. Birler binler, onlar on binler, yüzler yüz binler, sistem aynı. Peki bu bölük kelimesi tam olarak ne anlama geliyor? Aslında çok basit. Sadece sayıları düzenli tutmak için kullandığımız üç rakamlık gruplar. Yani her şeyi daha derli toplu ve anlaşılır hale getiriyor. İşte şimdi en heyecanlı, en sihirli kısma geldik. Size şimdi öyle bir numara göstereceğim ki bu tek ve basit numarayla bütün büyük sayıları okuyabileceksiniz. Hazır mısınız? Bütün sır işte bu dört küçük adımda saklı. Ne yapıyoruz? Sayının en sağından, yani birler basamağından başlıyoruz. Sonra üç basamak sayıyoruz. bir, iki, üç ve tam oraya bir nokta koyuyoruz. İşte bu kadar. Ama durun, bitmedi. O noktanın çok önemli bir adı var. Evet, doğru duydunuz. O noktanın adı bin. O bizim en büyük yardımcımız olacak. Sayıyı okurken ne zaman o noktaya denk gelsek sadece bin diyeceğiz. Bu kadar basit. Bu küçük nokta her şeyi bizim için kolaylaştırıyor. E artık gizli anahtarımızı öğrendik. O zaman ne duruyoruz? Birkaç şifreyi birlikte kırmanın tam zamanı. Haydi bakalım bu örnekleri beraber deneyelim de ne kadar kolay olduğunu kendi gözlerinizle görün. İlk sayımız geldi. Kuralımızı hemen uygulayalım. Sağdan üç basamak say ve noktayı koy. Harika. E şimdi okuması ne kadar kolaylaştı görüyor musunuz? Noktadan önceki sayı ne? yedi. Peki noktanın adı neydi? bin. Geriye ne kaldı? altı yüz on altı. İşte bu kadar. yedi bin altı yüz on altı. beş basamaklı bir sayı olması hiç ama hiçbir şeyi değiştirmiyor. Kuralımız hep aynı. Sağdan üç basamak saydık, noktamızı koyduk. Şimdi okuyoruz. Noktanın solunda ne görüyorsunuz? yirmi bir. Noktamızın adı neydi? bin. Sağında ne var? iki yüz on. Haydi birleştirelim. yirmi bir bin iki yüz on. Süper.
Vay canına! Bu seferki tam altı basamaklı ama korkmak yok. Çünkü bizim sihirli bir noktamız var, değil mi? Kuralımız yine aynı. Sağdan üç basamak say ve noktayı koy. Noktanın solunda ne yazıyor? dokuz yüz altmış bir. Noktaya geldik, hemen adını söylüyoruz. bin. Sağ tarafta da dört yüz doksan sekiz var. İşte şifre kırıldı. dokuz yüz altmış bir bin dört yüz doksan sekiz. Sayıları okumayı başardık, harika. E şimdi ne yapıyoruz? Meydan okumayı tersine çeviriyoruz. Bu sefer yazıyla verilmiş sayıları rakamlara, yani o gizli şifreye dönüştüreceğiz. İnanın bana, bu da en az diğeri kadar kolay. Yazıyla yazılmış sayımıza bir bakalım. Burada bizim için en önemli ipucu anahtar kelime hangisi olabilir? Tabii ki bin kelimesi. İşte bu kelime o sihirli noktamızı tam olarak nereye koyacağımızı bize fısıldıyor. Ve işte şifrenin çözülmüş hali. Bin kelimesinden önce ne yazıyor? dört yüz on sekiz. Hemen yazalım. dört yüz on sekiz. Sonra bin kelimesini görüyoruz. Onun yerine hemen noktamızı koyuyoruz. En son olarak binden sonra gelen kısmı yazıyoruz. altı yüz kırk sekiz yani altı yüz kırk sekiz. İşte sayımız hazır. dört yüz on sekiz bin altı yüz kırk sekiz. Haydi bir örnek daha yapalım, iyice pekişsin. İlk işimiz neydi? Anahtar kelimeyi bulmak. Ve işte burada, bin. Bu kelime bize diyor ki sayıyı tam buradan ikiye ayır. Binden önce ne diyor? on dokuz. Yazdık. on dokuz. Binin yerine ne koyuyorduk? Noktamızı. Sonra ne diyor? beş yüz seksen. Onu da yanına yazdık. beş yüz seksen. Ve sayımız hazır. on dokuz bin beş yüz seksen. Tebrikler. Artık büyük sayıların şifresini nasıl kıracağınızı biliyorsunuz. Onları hem okuyabilir hem de yazabilirsiniz. Görevi başarıyla tamamladınız. E, o zaman şimdi bilginizi test etme zamanı, ne dersiniz? İşte son göreviniz geliyor. Ekranda gördüğünüz ilk sayıyı okumanızı ve okunuşunu, ikinci sayının ise yazılışını rakamlarla yazmanızı istiyorum. Bakalım bu şifreleri tek başınıza kırabilecek misiniz? Ben size inanıyorum, eminim başaracaksınız. Cevaplarınızı hemen aşağıya yorumlar kısmına yazmayı unutmayın, olur mu? Eğer bu anlatım işinize yaradıysa, öğrendiyseniz beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, takipte kalın, hoşça kalın.